Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir kendin yap videosuyla atölyemizdeyiz. Her zaman diyorum ya, masamız bir hayli kalabalık. O kadar kalabalık ki arada ben bile gözükmüyorum. Buradayım aslında. Şöyle aradan gözüküyorum. Şunu şöyle bir kaldıralım. Arkasında bir strafor var. Ön kısmına da kırtasiyelerde satılan fon kağıdı var. 3D yazıcı ambalajından gelen şöyle bir esnek köpük vardı. Bunu da sprey boyayla boyayarak kendimce bir fon arka plan yaptım. Bunları çok sayıda yapabilirsiniz. Değişik değişik materyaller kullanabilirsiniz. Yani kağıt şart değil. Bu şekilde dediğim gibi boyalarla yapabilirsiniz. Duvar kağıtları alarak ince duralitler üzerine yapıştırarak değişik değişik fonlar oluşturabilirsiniz. Ve kırtasiyeden dediğim gibi 2 TL'ye satın alacağınız şöyle kağıtlarla yapabilirsiniz. Ve A4 kağıdı boyutunda diğer malzemeleri de kırtasiyelerde satılan bu tarzdan bildiğiniz gibi cilt malzemeler var. Her renkten satılıyor. Her türlüsünü alıp kullanabilirsiniz. Elimde gördüğünüz gibi şöyle bir malzeme var arkadaşlar. Bunun baskısını falan 3 boyutlu yazıdan yaptık. Bu projede plastik var, elektrik var, elektronik yok. 220 ile çalışacak. Basacağız butona, sadece 220 voltla. Şöyle bir motorumuz var. Bildiğiniz gibi mikrodalga fırınları motorları. Bu motorlar benim çok hoşuma gidiyor. Bu motorların çevirme gücü çok. Üzerine 1-1,5 kilo, 2 kilo yük koyuyorum. Bana mısın demiyor. Bir de sessiz çalışmaları benim çok dikkatimi çekti. Yapacağımız proje Türkiye YouTube'da bir eşi daha yok arkadaşlar. Bu şekilde derli toplu, düzenli bir içerik daha bulamazsınız. Motor, plastik, tahta
Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
bile kullandım arkadaşlar. Alt kısmını özellikle medefe kullandım ki projemiz daha ağır olsun, daha kaliteli, daha mukavemetli olsun diye. Ve tablamızın motorla buluştuğu silindirik özellikle küçük yaptım. Daha sonra 3 boyutlu yazdığınızın tablası genişliğinde istediğiniz kadar büyüklükte fonlar basabilirsiniz. Şöyle şekiller yapabilirsiniz. 3 boyutlu yazıcınız yoksa aynı yöntemi kullanarak bildiğiniz gibi marangozlarda ince dolap arkası sunta ve medefeler satılıyor. Renkli renkli, her renkten var onlardan bildiğim kadarıyla. Onlardan yuvarlak kestirerek bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda o dolap arkasına çakılan medefe ve suntaları, ince suntaları 2 milim sanırım ya da 3 milim olabilir, her neyse o kadar önemli değil. Onlardan da değişik değişik renklerde kestirerek kullanabilirsiniz. Onların kullanışı daha kolay. Ben ilk marangoza yolum düştüğünde en az 4 adet o ince duralitlerden fon yaptırmayı düşünüyorum. Ve stand üzerinde gördüğünüz gibi şöyle bir kanal oluşturdum. O kısmı da A4 boyutunda kağıtlarımızı ve diğer malzemelerimizi takarak bu şekilde çekim fonları oluşturabileceğiz.
Daha değişik detaylı çekimler yapabilirsiniz. Oluşturduğum özel stand üzerine sadece A4 değil 50x70 fon kağıtlarında takıp kaliteli çekimler yapacağız. Bu şekilde geniş kağıt koyduğumuz zaman daha geniş açıdan çekimler yapabileceğiz. Bu da bizim için çekim esnasında büyük bir kolaylık sağlayacaktır. Çünkü makinemizin açısını daha geriden daha geniş açıdan çekebileceğiz arkadaşlar. Ve kameramızı çalışma masasına alalım. Standımızın eksik kısımlarını yapalım, kullanmaya başlayalım. Bu tarzdan videolar gelmeye devam edecektir. Bu tarzdan videoları geçmişte çektiğimiz, gelecekte çekeceğimiz yüzlerce video izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz diyorum ve işe başlıyoruz.
Ahşap üzerine koyduğumuz için motoru uğultu yapacağını düşündüm. Onun için böyle bir malzeme koyma gereği duydum. Standımızın ana tablası bu. Küçük bir tabla yaptım. Bunu istediğimiz kadar bu alana sığacak şekilde büyük büyük tablolar da yapabilirsiniz. Kablolarımızı geçireceğiz. Dışarıdan kesinlikle kablo gözükmeyecek. Ve bu kısım içinde şöyle bir malzeme bastım. Burayı böyle kapatacağız. Buradaki standımıza A4'ün dışında demin gördüğünüz gibi arkadaşlar 50'ye 70 kağıtları da takabiliyoruz. 220 ile çalışacağı için sağlam kablo kullanmak istiyorum burada. Bu anahtar bağlantısını anlatmak istiyorum. Kablolardan birisi nötr, faz fark etmiyor. Direkt motora gidiyor. Diğer kabloda anahtarımızı alıyoruz. Anahtar üzerinden motorumuza gönderiyoruz. Bu işi ilk defa yapan arkadaşlara da bazı ufak bilgiler vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu araya bir kablo atacağız.
Şimdi bir bağlantı var burada. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Anahtar üzerinde led var. Uyarı ledi var. LED'in yanabilmesi için kablolardan birisinin nötr veya faz fark etmiyor. Buradan alıyor. Diğer kabloyu da bizim buraya getirmemiz gerekiyor. Yani şu mavi kablodan LED'in yanabilmesi için bir hat çekmemiz gerekecek. Şimdi o kabloyu da buraya lehimleyelim. Sistemde elektrik olup olmadığını anlamış olacağız bu LED sayesinde. Bağlantılarımız hazır. Bu kısımlarda izolasyon şart arkadaşlar. 220 çünkü. 220 olan her yerde izolasyon çok önemli. Beyaz mum, renkli mum fark etmez. Hafif şöyle ısıtalım. Standın geçeceği yerlere bir miktar sürelim. Bu da müthiş bir şekilde kayganlık sağlayacaktır. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle hassas dişlilerde falan yağdan daha çok etkili olduğunu söyleyebilirim. Bir miktarda standımızın tablasına sürüyoruz. Bu kısımlara sürtünen yerlere motorumuzu yerine takalım. Mumu da sürdükten sonra denememizi yapıyoruz. Anahtarımızı Bismillahirrahmanirrahim deyip açıyorum. Çalışmaya başladı. Böyle büyük büyük ağır malzemeleri de taşıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kilosunu bildiğim bir malzeme var. Filament var. Tam bir makara 1 kilo. 1 kiloluk bir filamenti rahat bir şekilde döndürdüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Başka ne isteyelim bundan biz? Böyle küçük objeler zaten bana mısın demiyor. Özellikle bu döner standlarda mikrodalga fırın motorlarını tavsiye ediyorum. İstediğimiz fonu burada koyup kullanabileceğiz arkadaşlar. Bunlardan çok sayıda yapabilirsiniz. Değişik değişik. İstediğiniz kadar malzeme koyabilirsiniz. İtiraz etmiyor. Daha önce ben yapmıştım. Arduino'dan yapmıştım. Doğrusu bu kadar güçlü değildi. Hafif malzemelerde başarılıydı. Ağır malzeme koyduğum zaman takılıp kalıyordu. Bunda kesinlikle arkadaşlar tutmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi elime direniyor. Bununla istediğiniz kadar detay çekimler yapabilirsiniz. Slider'imiz var biliyorsunuz. Bu sliderle birleştirdiğimiz zaman bunu harika çekimler ortaya çıkacak. Özellikle elektrik fişinin çıkarılıp takılıyor olması en istediğim durum arkadaşlar. Böyle aletlerin üzerinde kablonun gelmesi hiç hoşuma gitmiyor. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videoları izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. En güzel, sağlıklı, bol kazançlı, bereketli günlerde görüşmek dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, kapatalım ve yerine koyalım.